Özgen ÖZGENAL bin dokuz yüz elli beş yılında Adana'da doğdu. Fotoğrafa lise yıllarında başladı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği'nin kurulmasıyla birlikte fotoğrafla olan ilişkisi daha bilinçli bir aşamaya geçti ve çalışmalarını AFAD çatısı altında sürdürdü. Fotoğrafın sanat biçimi olarak yapılması ve geniş kitlelere yayılması sanat yaşamının bir parçası oldu. Fotoğraf sanatını icra ederken Adana ve çevre illerde fotoğraf sanatının tanıtılması, bu sanata gönül verenlerin bir araya gelmesi ve yeni fotoğrafçılar yetişmesi için çalışmalar yürüttü. Bu amaçla AFAD'ın yönetim birimlerinde yer aldı. Bir süre AFAD Yönetim Kurulu Başkanı olarak görev yaptı. Dernek çalışmaları yanında fotoğraf çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Ulusal ve uluslararası birçok karma fotoğraf sergi ve saydam gösterisine katıldı. Fotoğraf yarışmalarında ödüller aldı. Yurt içinde farklı illerde kişisel dokuz fotoğraf sergisi ve on bir saydam gösterisi gerçekleştirdi. Arkadaşı Haluk Benker'le birlikte Adana'nın ilk renkli fotoğraf laboratuvarı Color seksen ikiyi kuran Özgen ÖZGENAL, aynı zamanda Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İşi Öğretmenliği bölümünde fotoğraf dersleri verdi. bin dokuz yüz doksan bir yılında tanıtım fotoğrafçılığı ve reklamcılık konusunda hizmet vermek için Color Vizyon'u kurdu. Bu alanda Adana'da birçok ilki hayata geçirdi. bin dokuz yüz elli beş doğumlu ve iki kız çocuğu babası olan Özgen ÖZGENAL, bin dokuz yüz doksan beş yılının Kasım ayında Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği kursiyerleri için düzenlenen uygulama gezisinde geçirdiği trafik kazasında on iki arkadaşıyla birlikte genç yaşta aramızdan ayrıldı. Şimdi gelin Özgen Özgenal'i sevenlerinden dinleyelim.
Cafer Esendemir, Çukurova Gazeteciler Cemiyeti Başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nda Genel Başkan Vekiliyim. Bunun yanı sıra Adana'da birçok sivil toplum kuruluşunda yönetim kurulunda görev yapıyorum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Tercüman Gazetesi'nde ofis boy olarak basın sektörüne girdim. Zamanında Mustafa Çakır, Nihat Çetin, Mustafa Hazar, Ali Yalçın e, gibi abilerimizin yanında kısa pantolla montaj çıraklığı yapıyordum. Kalıp çekiyordum, kamerada kullanıyordum, kamerada kısmında çalışıyordum. E, zaman zaman matba, Tercüman Gazetesi matbaasında da çalışıyordum ve ilk mürettiphaneyi Sedat Altınsüzen yanında orada gördüm. E, kurşun harflerin yazılışını, dizilişini, mürettiphaneyi orada gördüm. Bu arada Muzaffer abimiz vardı. I B M'i gördüm orada. Abim de orada çalışıyordu gece sekreteri olarak ve bu sektörde her alanda fiilen çalışmış bulunuyorum. Paketlemesinden muhabirliğine kadar. Telex'i çok güzel kullanırdım. Yani bir perforatör makinesi kadar hızlı telex yazma kabiliyetim vardı ve perforatör bantını da okuyabiliyordum o yıllarda. Bundan dolayı da epey bir tecrübe sahibi olmuştum. Ee, Yani meslek yaşamımda yaklaşık ellinci yıla yaklaştım. Yaşım her zaman kadar genç olsa da bu iki bin yılında emekli oldum. iki bin beş yılından bu yana da Çukurova Gazeteciler Cemiyeti'nin yönetim kurulu başkanlığı yapıyorum. Özgen ÖZGENAL bence fotoğrafın dahisi, babası. Bence çünkü benim fotoğrafı ondan öğrendim. Diğer abilerimden birçok meziyetleri öğrendim ama ona gelene kadar Lubitel basit makinelerle düz bir şekilde yüz yirmi beşe on bir, iki yüz elliye on altı diyerekten hep rakamsal verilerle fotoğraf çekiyorduk. Ne zaman ki Özgen ÖZGENAL geldi, bizim fotoğraf dünyamız değişti. Ben fotoğraf makinesini onun elinden aldığım zaman bana pozometreyi öğretti, film banyosunu öğretti. Şimdi gençlere sorsak iletişim fakültesindeki ve iletişimindeki tank nedir desek askeri tankı düşünecekler. Çünkü o sistemde artık film banyosu kalmadı. Filmi sardığımız bir cihaz vardı ki ona spiral diyorduk biz. Ve spirale sardığımız filmi banyoya koyup efendim hiposunu banyodan sonra hipoya koyup onun açılışını, kurutmasını, kurutmak için yeri gelir olağanüstü hallerde ispirtoya sokardı ki film çabuk kurusun. Yani Özgen bize fotoğrafta yani şey, her şeyi de öğretti diyebilirim. Çünkü onunla bizim fotoğraf dünyamız değişti. O bize karanlık odayı öğretti, fotoğrafta çekmeyi öğretti, fotoğraftaki pozometreyi öğretti. Biz pozometreyi bilmiyorduk zamanında. Onunla beraber pozometre öğrendik. Ve bizde hoşgörüyü öğretti biraz da. O yıllarda müthiş hoşgörülü bir arkadaşımızdı. Özgen'le beraber aynı çatı altında Derya Göksel de çalışıyordu rahmetli. O bizim okul müdürümüzün çocuğuydu ama hem masa tenisi oynardık orada. Efendim Tuncay Yeni Uğurel olsun, efendim Fethi Sabunsoy olsun üniversitede. Özgen'in ekip arkadaşları bize epey yardımcı oldular burada. Biz olağanüstü bir durumda mesela diyelim bir maça gittik Gaziantep'e, Malatya'ya. Film banyosunda sıkıntı yaşardık eskiden. Fotoğrafı nerede tab ettireceğiz, ne yaparız diye ama onun sayesinde yatağın içinde veya karanlık odada veya tuvalette o film, otuz altı pozluk filmi kapağını dikkatlice açıp makasla kesip filmi zayi etmeden o filmi muayene etmesini öğrendik ve gittiğimiz yerde argandizör kullanmayı o anda, argandizör kullanmayı da ondan öğrendik. Fotoğraflarımızı kendimiz takıyorduk, telefotoya takıyorduk. Saatlerce süren bir aşamadan sonra fotoğraf geçiyorduk ilgili haber merkezlerimiz. Ama şimdi artık o sistem değişti, teknoloji geldi. İnsanlar fotoğraf makinesi değil, telefonla fotoğraf video çekiyorlar. Anında da bunları dünyanın her tarafa gönderebiliyorlar. Eski yani zorlu bir süreç artık yaşanmıyor. Teknoloji bizi tembelleştirdi belki de birazcık. Hemen güzel şeyler öğretti ama e, bu işin Özverisini, heyecanını kaybettirdi. Eskiden bir fotoğraf çekerken çok dikkat ederek kıyamadık filme. Çünkü bize sayılı verdi o filmler ve o filmi çok dikkatli kullanmak zorundaydık. Ama şimdi telefonun elinde olan kişi veya fotoğraf makinesini dijital kullanan insanlar alabildiğince fazla fotoğraf çekiyorlar ve makinede istedikleri ayarı getiriyor, renklendirebiliyor. Photoshop'u kullanıyor fotoğraf makinesinde. Ama o zaman bunlar yoktu. Ve çok zor aşamalardan biz e, haber ve fotoğraf yetiştirmeye çalışırdık. Ve bundan dolayı da bizim işimiz çok zordu. E, yani ben Özgen'le birçok habere de gittim birlikte ve onunla çok şey öğrendim. Evet, Özgen ÖZGENAL Akajans'a normal bir muhabir olarak geldi. Ben de Akajans'ta çalışıyordum bir normal muhabir olarak. Ama zamanla Özgen'in AFAD yönü, Adana Fotoğraf Amatör Derneği yönü ortaya çıkınca biz Özgen'den fotoğraf alanında faydalanmaya başladık ve bir ailenin ferdi gibi olduk adeta. Temsilcimiz Tamer Ünal'dı o zamanlar, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda. Tamer Ünal bizi evine gönderirdi bisikletimizle. Yengemiz Selma Ünal'ın yaptığı yemek, güzel yemekleri sefer tasıyla getirirdik. Aynı sehpanın üzerinde İsmail Başkan, ben, Nabi Tuğyan, Tamer Ünal, Özgen ÖZGENAL hep beraber ortak yemek yerdik orada her, her gün. Yani yediğimiz her lokma da beraber boğazımızdan geçerdi ve gün hep beraber geçirirdik. Müthiş bir hoşgörülü bir arkadaşımızdı Özgen ve e, tabii kaybettiğimizde de benim dünyam yıkıldı. Hakikaten bana fotoğrafta çok şey öğreten bir insana kaybetmiştim. Özgen Özgenal'le gezilerimiz özellikle haber amaçlıydı ve gittiğimiz haberlere onunla keyifle gidiyorduk. Çünkü elimizde garanti bir fotoğraf çekecek ustamız vardı yani. Fotoğrafta bir sıkıntımız yoktu. Hem geziyorduk hem fotoğraf öğreniyorduk onunla. AFAD'ı tanıyorduk aynı zamanda. Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği ve onun sayesinde Adana AFAD'daki tüm arkadaşlarımızı tanıdık. Mehmet Baltacı'yı tanıdık. Bizim için çok değerli. Sina Coşkun'u tanıdık. Yani Beyazıt Özgür yanılmıyorsam onu tanıdık ve onun sayesinde biz Adana gibi çok fotoğraf amatörler dernekleriyle tanıştık. Biz de emeği çok. Özgen de keşke hayatta olsaydı, keşke size kızsaydı. Kızması bile onun bir çok zarif bir kızıyordu insana. Çok ağır hakaret etmezdi kimseye. Özgen ÖZGENAL bize tabii fotoğraf, film banyosunu öğretirdi. Ve bizi sık sık da kontrol ederdi. Özellikle Argandör'de fotoğraf basarken yanımızda dururdu. Ve bizi yani haşlardı içeride. Sıcacık odada hiç bırakmaz, öğretene kadar fotoğraf, film banyolarını yaptırırdı bize. Fotoğraf tabını yaptırırdı. Özgen evlenecekti yanılmıyorsa Tenis Sadık Su Sporları Kulübü'ndeydi düğünü. Perihan kardeşimiz evlenecekti. Bundan nasıl intikam alırım diye düşünüyordum ben. Hem de insanların keyif alması için. O gün İz bırakmayan mürekkep olduğunu buldum. Düğün günü gittim oraya, tam tebrik ederken bu mürekkebi onun üstüne attım, fırlattım, leke yaptım her tarafında. Tabii herkes baktı ne oluyor diye, iyi oldu dedim ben de tabii, üstüne mürekkep attım. Ama bir süre sonra tabii mürekkep gitti, onun şaka olduğunu anladılar. Ben de bu çok önemli bir anı ve bu arada ben e, Perihan'la, Özgen'in eşi Perihan'la zaman zaman görüşüyorum, hatırını soruyorum. Ve e, onların her anda yanlarında olmak için özel, özel bir çaba da gösteriyorum. Zaman zaman görüşüyorum Perihan Hanım'la da. Özgen adam. Özgen fotoğrafta dahi. Yani bizim bilmediğimiz ilginç fotoğrafların yaratıcısı. Ben hayatta anlamadığım fotoğraf karelerini, efendim, pozlama sistemlerini onunla gördüm. Hep biz düz fotoğraf çekmeyi öğrenmiştik. Ee, ama bir baktım ki Özgen e, laboratuvarda fotoğrafa dans ediyor adeta. Hani onun için Özgen insanlık harikası, moral kaynağım benim. Ee, ve artık moral kaynağım yok aramızda.